Sara sara gittim artık.
Sonu çok güzel şeyine de çok gülüyorum. Yani yedinci bölümden sonra mı açılıyor <laughs> sekiz bölümlük dizi ne zaman?
Sondaki mesajı şu, iki kız kardeş bu arada şöyle bir şey oluyor. Kerem Bürsin için deliler gibi kavgaya tutuşuyorlar.
Hmm.
Ama Gupse yani o sekiz bölüm boyunca beni en üzen bir yerde kalkıyor o e, Instagram ve de Twitter'a düşen bir kız var. Böyle kro kız diyorlar ona. Ben demiyorum da öyle diyorlar.
Hmm.
Hani rakı içerek şiir okuyan bir kız.
Hmm.
Rakı içen kadını ben sevmem.
Ha ona ona dön.
Rakı içmeyen kadına ben acırım. Rakı içen
Ha ona böyle kız gibi, o erkek o kızmış gibi davranıyor yavrum falan filan.
Onun gibi biri yazmış. Evet, rakı içen kadını başkası sevmez.
Ha.
Böyle bir tip olmuş.
Ha.
Sus, yorma güzel dudaklarını eğer beni öpmeyeceksen.
E, Kerem Bürsin bu şekilde aşkını ilan ediyor. Olmuyor, zeybek oynuyor.
O da şeyde galiba şey derken duyuyor çocuğu.
Olmuyor, şarkı söylüyor.
Ben delikanlı tuttuğunu koparan kadın severim falan derken duyuyor ve ona dönüşüyor.
Böyle bir şey mi kaldı? Evet, yok efendim Kerem Bürsin telefonla konuşurken onu yanlış anlamış da. Ya böyle iki bin yirmi beş yılında böyle bir senaryo formatı mı kaldı?